Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek battaniyelerinde, yatak örtülerinde ve hırkalarda uygulayabileceğiniz, çantalarda da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çok şık ve güzel bir motif çalışmamız var. Yatak örtüleri, bebek battaniyeleri ve çeşitli örgülerinizde kullanabileceğiniz harika bir model. Modelimizin yapımına hemen geçiyorum. Bir sihirli halka oluşturuyoruz ve sihirli halkanın üzerine 1, 2, 3 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Zincirimizi trabzan olarak düşünelim ve halkanın içerisine 2, 3, 4, 5, 6, 7, küçültelim halkamızı, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 adet trabzan ördük. İpimizi çekiştirelim. Halkamızı kapatalım ve ilk ördüğümüz zincirin tepesine batıyoruz. Tığımızdaki ilmeğin üzerinden geçirerek sıkılıyoruz arkadaşlar. Böyle bir halka elde ettik. Bir adet zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doluyorum. Bir yuva atlıyorum. Arada bir yuva atlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki yuvaya şöyle yakın göstereyim. Bir yuva atlıyorum. Örmüyoruz burayı. Bu kısma 7 adet trabzan öreceğiz. Tığımı doladım ve hatta şöyle yapayım, ipimi de üzerinden alayım, sıkılasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir yuva atladık. Aynı yuvaya 7 adet trabzan ördük arkadaşlar. İkili trabzan ve tekrar ediyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum ve buraya bir sık iğne örüyorum. Bir adet zincir çekiyorum. Tekrar tığımı doluyorum bir kez. Şuraya değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burayı örmüyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya bir yuva atladık. Tekrar etmemin sebebi iyi anlaşılsın istiyorum arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet trabzan örüyoruz. Yine yanındaki yuvayı atlıyorum arkadaşlar. Bir yuva atlıyoruz. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya 7 adet trabzan. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. İpim bu arada bebe ipi arkadaşlar. Ören Bayan'ın süper baby'si. Bebe battaniyesi düşündüğüm için bebe yünüyle başladım. Bir yuva atlıyoruz yine. Bir sonraki ikinci yuvaya bir sık iğne örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tabi bu arada sihirli halkamızın ipini de içerisinden geçirdim. Örerken daha sık olması açısından zeminin ve tekrar bir yuva atlıyorum. Bir diğer yuvaya 7 adet trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve ilk başladığımız yere geldim. Burada bir sık iğne ile sıkılıyorum. Hatta ilmek kaydırma işlemiyle sıkılıyorum. Bir zincirle arkadan sıkılayarak ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle yapayım. İpimizi kestik. Orta kısmını bu şekilde elde ettik arkadaşlar. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Krem rengiyle öreceğim çevresini burada olduğu gibi. Arkadan şöyle bir kez gizleyeyim ipi. Daha sonra keseriz. Bir zincirle ipimi sabitliyorum arkadaşlar ve sık iğne ördüğümüz kısımlara, dört kenara trabzandan sonra sık iğne örmüştük. Bu aralara batacağız. Bir adet sık iğne ile sıkıladım. 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir çektim. Tığımı iki kez doluyorum arkadaşlar. İki kez tığımı doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum sık iğnenin üzerine ve 1, 2, 3. 3 seferde çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2. 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Aynı yuvaya batmam lazım. Bunu galiba 1, 2, 3. 3 seferde çekiyorum. 1, 2. 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 ve 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 trabzan atlıyorum ve bir sık iğne yapıyorum trabzanların tepesine. Tekrar 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum. 1, 2. 2 kez doluyorum. Sık iğnenin üzerine, aradaki sık iğnenin üzerine 2 ve 3. Üçlü trabzan örüyoruz. 2 kez doluyorum. Tekrar sık iğnenin üzerine 1, 2, üçlü trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Sık iğnenin üzerine 1, 2, 3. 2 kez doluyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. 3. Tekrar 1, 2. 2 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 trabzan atlıyorum ve buraya bir sık iğne örüyorum. Aynı işlemi başlangıç noktasına kadar yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıç noktasına geldim. İşlem tekrarı yaptım ve 1, 2 zincirle burada ilk ördüğümüz zincirin tepesine batarak sırayı tamamlıyoruz. Şöyle tığımı kaydırma tekniğiyle ekliyorum. 1, 2, 3. Buraya 3 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir kez doluyorum. 3 zincirin yanına trabzanın tepesine bir trabzan örüyorum. Buraya 5 adet zincir çekmiştik. 5 zincirle oluşturduğumuz kafesin içerisine 1 ikili trabzan örüyoruz. Tek seferde doluyoruz. 2 ve 3. 3 adet ikili trabzan ördük. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir kez doluyorum. 1, 2 ve 3 adet trabzan örüyorum. Bir kez doluyorum. Buradaki üçlü trabzanların tepesine birer tane bir trabzan, yanındakine tekrar bir trabzan, birer tane trabzan örüyoruz üstlerine. Normal ikili trabzan. Tekrar bir kez doluyorum. İki zincirle oluşturduğumuz yuvanın içerisine 1, 2, 2 trabzan örüyoruz arkadaşlar. Sık iğnenin üzerine bir adet trabzan örüyoruz. Tekrar iki zincirle oluşturduğumuz yuvaların içerisine 1, 2, 2 trabzan örüyoruz. 2 adet üçlü trabzanımızın üzerine 2 adet normal ikili trabzan örüyoruz.
2 ve tekrar 5 zincirle oluşturduğumuz kafeslerin içerisine 3 trabzan, 2 ve 3. 3 zincir, 1, 2, 3. Tekrar 3 trabzan örüyoruz. 1, 2 ve 3. Alttaki trabzanların üzerine 2 trabzanın üzerine 2 trabzan örüyoruz. 2 zincirin üzerine 2 trabzan örüyoruz. Bir sık iğnenin üzerine bir trabzan örüyoruz. Tekrar 2 zincirlerin üzerine 2 trabzan örerek olduğu gibi bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında motifimiz çok kolay. Bir o kadar da güzel. 1, 2 ve 3. Tekrar 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim. 3 trabzan, 2 ve 3. Trabzanların üzerine 1, 2 trabzan, 2 zincirin üzerine 2 trabzan, bir sık iğnenin üzerine bir trabzan ve bu şekilde sıra sonuna kadar işlem tekrarı yaparak örüyoruz ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Burada 2 adet zincirimiz kaldı. Bu zincirin üzerine 2 adet ikili trabzan örüyoruz ve motifimizi bitiriyoruz. Ekliyorum yine kaydırma işlemiyle zincirin tepesine ekliyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Motifimiz hazır arkadaşlar. Özellikle bebek battaniyelerinde şahane olacaktır. Gördüğünüz gibi bu motifleri kanalımda bulunan motif ekleme teknikleri ve motif ekleme videolarının bulunduğu videoları izleyerek motifleri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Motiflerimiz çok güzel gördüğünüz gibi ve kolay, çok çabuk biten motiflerdir. Motif ekleme videolarının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bu tür videoların devamı için kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.